iki bin yirmi üç Macellan açısından çok verimli geçti. Ürün market uyumunu iyi bir şekilde sağladık ve şu an üç yüz elli bin kullanıcıya yüz on beş tane markaya eriştik. Sektörde koyduğumuz değer önerisinin aslında bir müşteri bazının oluştuğunu ve bu büyümenin de yakın zamanda çok daha iyi şekilde büyüyeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bizim için çok verimli geçti. yirmisinde Azerbaycan açılıyor olacağız. Dolayısıyla ilk yurt dışı operasyonumuzu başlatıyor olacağız. Bizim için çok verimli bir yıl oldu. iki bin yirmi dört yılında Azerbaycan operasyonuyla başlayarak aslında ilk global deneyimimizi yaşamak istiyoruz Macellan Süper App olarak. Daha sonrasında bir Dubai'yi denemek, test etmek istiyoruz. Sonrasında da bir yeni yatırım turuna çıkarak bu yaptığımız işi globalde yapmak için yatırımcılardan yatırım toplayarak bu işi büyütmek istiyoruz. Dolayısıyla hem yeni bir yatırım turuna hazırlanıyoruz hem de yurt dışı açılımına hazırlanıyoruz. Türkiye'de büyümemiz şu an iyi bir şekilde devam ediyor. Ee, ve şu an sektördeki iş modelimizin tuttuğu için hani bunu hızlı bir şekilde globalde büyütmek istiyoruz. Şu an e, Türkiye'de e-ticarette olduğu gibi herkes kendi mobil uygulamasını yapıyor. Kendi müşterisine sadakat uygulamak istiyor. Fakat müşteriler beş tane kahve uygulaması, üç tane süpermarket uygulaması, iki tane yakıt uygulaması kurmak istemiyorlar. Hani bizim Macellan Süper App olarak koyduğumuz değer önerisi tüm uygulamalar gene bağımsız çalışacak şekilde ama hepsini tek bir Süper App'te toplayarak son kullanıcıya basit bir deneyimle, tek bir kayıtla, tek bir girişle istediği markanın istediği sadakatini, istediği markanın istediği hediye kartını kullanmasını sağlayarak aslında tek bir deneyimle bu işlerin hepsini bir tek uygulamadan yönetmesi sağlıyoruz. Herkes için yaptığımız bir mobil uygulama. Yani sadece kendi çözümümüz değil, sektörde olan işte kart saklama, sanal post, fatura yansıt gibi birçok çözümü de kendi üzerimizden müşterilere, müşterilerden onların müşterilerine erişebilecek şekilde geliştiriyoruz. O yüzden ekosistemin büyümesi için iyi bir paydaş olduğumuzu düşünüyoruz. Herkese de bu yolculuğa davet ediyoruz. Bu benim ikinci Webrazzi Fintech etkinliğim. Yani ilkinde çok heyecanlıydık. Ürünün lansmanını yapmıştık. Dolayısıyla e, böyle e, o günün heyecanıyla, büyüsüyle biraz böyle e, çok böyle kendimizi kaldırıp dışarıya çok bakamadık etkinlik içerisinde. Hep kendi telaşımızdaydı. Fakat şimdi tecrübelendik. E, Webrazzi Fintech çok güzel bir etkinlik. Türkiye'nin gerçekten fintech alanında yapılan her türlü şeyin bir, bir arada görüldüğü, yani konsolide yapılan bir etkinlik. Dolayısıyla burada olmak, sektördeki paydaşlarla beraber çözümlerimizi konuşmak, nasıl geliştirebiliriz, nasıl daha fazla müşteriye ulaşabiliriz kısmında beraber bir e, zemin hazırladığı için Webrazzi ailesine çok teşekkür ederiz.